Hakkında bilgi vermek, iş dünyasına yönelik çalışmaları hakkında sunumlarını yapmak üzere Bandırma Belediye Başkanımız Sayın Dursun Mirza'yı teşriflerinizi arz ediyorum.
Güzel bir toplantıda bizi de davet ettiği için çok teşekkür ediyorum. Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, Sayın Rektörüm, Bandırma'nın resmi kurumlarının değerli başkanları, temsilcileri, değerli üniversite, akademisyen arkadaşlarımız, e, borsamızın genişletilmiş kurullar toplantısında e, meslek ihtisas komisyonları ve kurullarının faaliyetlerini az önce izledik. En güzel sunumu da beyaz et, kırmızı et ve yumurta sektörüyle ilgili Şerafettin Bey yaptı. Tabii bu bir espri olarak kabul edebilirsiniz bunu. Diğer arkadaşlarımız da çok güzel sunumlar yaptılar. E, borsamızın ve kurullarının çalışmalarını burada izlemiş olduk. E, Bandırma Ticaret Borsası hakikaten Bandırma'mızın gurur duyduğumuz kurumlarından bir tanesi. Ticaret Odası gibi borsamız da çok aktif. Bandırma'nın potansiyelini biz gittiğimiz her yerde, e, yaptığımız toplantılarda, konuşmalarda hep söylüyoruz. Hem iki yüz bine hitap eden nüfusuyla, üniversitesiyle, ülkenin dördüncü büyük limanıyla, hava üssüyle, sanayi sektörüyle ve ama aynı zamanda üretim ve tarım sektörüyle de çok büyük potansiyele sahip bir kentiz. Bunun büyümesinde de en büyük faktörlerden birisi de ticaret borsamız. Ben tabii yeri gelmişken de Halit Sezgin başkanımızı rahmetle, minnetle anıyorum. Ondan da çok güzel çalışmaları birlikte yaptık. İsmail abimizle birlikte. O yüzden ebediyete intikal eden, Bandırmamıza hizmet etmiş, borsamıza, tarımımıza, Bandırma'nın tarımına hizmet etmiş bütün e, büyüklerimizi rahmetle anıyorum. Evet, e, bugüne kadar yapılan faaliyetleri Borsa Başkanımız gayet güzel anlattı. Önüne koyduğu hedefleri de e, ayrıca anlattı. Ve dolayısıyla e, çok güzel bir borsaya sahibiz. Kendi üreticilerimizi destekleyen, üretilen malların pazarlanmasında e, yardımcı olan, elektronik ortamda bu satışları gerçekleştiren, E, lisans, lisanslı depoculukta rekorlara giden, laboratuvarlarıyla e, bölgemize hizmet eden ve birçok alanda da yine hem kadın girişimcileriyle, genç girişimcilerle birlikte komple güzel çalışan bir e, şeyi ben tekrar e, kutluyorum. Elbette biz birlikte çalışıyoruz. Yerel yönetimler hem büyük şehrimizle birlikte, sağ olsun Ahmet Başkanımız bugün Bandırma'da bizimle birlikte. Çünkü tarım, üretim çok önemli. Balıkesir'imizde Türkiye'yi doyuran kentimiz. O yüzden Balıkesir'in Büyükşehir Başkanı da burada, onun için e, Bandırma'mıza gösterdiği ilgiden dolayı kendisine teşekkür ediyorum. Hoş geldin diyorum. E, biz de yerel yönetim olarak Bandırma'daki tüm resmi kurumlarla bu kentin gelişmesine, büyümesine, e, geleceğini daha garanti almasına, yaşayan insanların mutlu, mesut yaşayabilmesine her alanda da e, gayret ediyoruz. Onun için işbirlikleri yapıyoruz. Bu işbirliklerini genişletmek istiyoruz. Ve başta borsamız, üniversitemiz, diğer kurumlarımız olmak üzere onların önünü açmak, onlarla birlikte işler yapmak istiyoruz. Tabii gücümüz oranında, bütçemiz oranında, bizim yetkilerimiz oranında biz bunları yapıyoruz. Onun için işbirliğine, gelecekte yapılacak işlere de her zaman açıkız. Onlar zaten onu biliyorlar. Ee, çok rahat görüşüyoruz. Her konuda birbirimizi destekliyoruz. Ayrıca diğer kurumlara da, Toprak Mahsulleri Ofisi müdürümüze de, Vergi Dairesi müdürümüze de, diğer müdürlerimize de çok teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun, hayırlara vesile olsun. Gelecek günlerin tabii ki üretim çok önemli. Tarım bu ülkenin gücü. Tarım bu ülkenin üstündeki yük değil, gücü. Onun için tarımsal üretim desteklenmesi lazım. Yani lafta değil, e, gerçekten desteklenmesi lazım. Hem yetiştirilmesinde desteklenmesi lazım, hem pazarlanmasında sahip çıkılması lazım. Tarım ve hayvancılık çok önemli, bizim gücümüz. Ve Bandırma'da da tarıma dayalı sanayi de çok hızlı gelişiyor. Uluslararası anlamda bu e, sanayi sektörümüz hizmet veriyor. E, bunların da desteklenmesi lazım ama tabii ki e, ülkenin ekonomisi de çok önemli. Ben burada bir son bir vurgu yaparak sözlerime son vereceğim. E, hem sanayi hem tarım çok önemli. Ekonomi çok önemli ama ekonominin iyi olması için tarımın, sanayinin iyi olması lazım. Demokrasi olması lazım arkadaşlar. Hukuk, adalet olması lazım. Bu olmazsa sanayi de olmaz, tarım da olmaz, mutluluk da olmaz. Dolayısıyla bu vurguyu da yaparak Borsa Başkanımız Candat Atan'ı kutluyorum. Katılan herkese saygılar sunuyorum, başarılar diliyorum.